Gemma bir deniz kızı. <laughs> Evet, gerçekten öyle. Ailesi ve arkadaşlarıyla Atlantik Okyanusu'nda yaşıyor. Peki onlara bakarak ailedeki en küçük kız kardeşin hangisi olduğunu söyleyebilir misiniz? Büyük anne deniz kızına bakın. Kuyruğunda bir sürü deniz yıldızı var. Bu bir ipucu. Her yıldız hayatının bir yılını sembolize ediyor. Buysa ikinci deniz kızı en küçük olanları demek oluyor. Kuyruğu on beş deniz yıldızıyla süslenmiş. Demek ki on beş yaşında. Kız kardeşleri de sırasıyla on sekiz ve yirmi iki yaşlarında. Gemma bir gün bir deniz kızı partisine gitti. Fakat misafirlerden biri gerçek bir deniz kızı değildi. Onun hangi misafir olduğunu söyleyebilir misiniz? Şuradaki arkadaş bir köpek balığı, deniz kızı değil. Gemma'nın annesi Fiona'nın deniz kızları için tek katlı şirin bir mücevher mağazası var. Kadın mağazasına sabah erken saatte geldi ve oradaki en pahalı kolyenin çalındığını fark etti. Bu yüzden hemen su altı polisini aradı. Dedektif Fisher olay yerine geldi ve Fiona'nın ifadesini aldı. Kadın mağazayı akşam onda kapatıp eve gittim. İnci kolye hala oradaydı dedi. Dedektif Fisher üç tane şüpheli belirledi. Yandaki mağazanın sahibi, mağazamı akşam sekizde kapattım ve kapatır kapatmaz eve gittim diye anlattı. Güvenlik, dün gece nöbetteydim. Hırsız ben başka bir katta devriye gezerken mağazaya gizlice girmiş olabilir dedi. Temizlikçi kadınsa temizliği öğleden sonra dörtte bitirdiğini ve daha sonra aceleyle eve gittiğini, çünkü kocasının doğum günü partisi olduğunu söyledi. Peki burada yalan söyleyen kişi kim? Güvenlik. Fiona'nın mağazası tek katlı bir bina. Yani kolye çalındığı sırada başka bir katta olamazdı. Çünkü <laughs> başka bir kat yok. Gemma yunuslarla yüzüyordu ve okyanusun yüzeyine kadar çıktılar. Birdenbire karşısında iki tane yakışıklı adam gördü. Nick ve Rick. İkisinin de başı dertteydi. Bu durumda Gemma önce hangi adamı kurtarmalı? Rick'i. Bu küçük kayık biraz su almış olsa da hala yüzüyor. Ayrıca Nick dolan suyu boşaltabilir. Ancak bu şişme bot hasar almış. Rick kısa bir süre içinde kendisini suda bulacak. Etrafta da bir köpek balığı var.
Gemma iki adamı da kurtardı ve onları kıyıya götürdü. Nick hemen telefonunu çıkardı ve iznini almadan Gemma'nın fotoğrafını çekti. Gemma, Nick'ten fotoğrafı silmesini istedi. Çünkü halkı insanların onları bilmesini istemiyordu. Nick, tamam delili yok edeceğim ama önce bilmecemi çözmelisin dedi ve sordu. Her yerde tuzlu su var fakat görünürde bir deniz yok. Bahsettiğim şey nedir? Cevabı bulabilmesi için Gemma'ya yardım eder misiniz? Doğru cevap gözyaşları. Rick, Gemma ile yemeğe çıkmak istedi ve deniz kızı bu teklifi kabul etti. yirmi dört saatliğine insan bacaklarına sahip olmak için bir iksir satın almaya oradaki bir cadının yanına gitti. Cadının evinin kapısı kilitliydi ve üstünde benimle görüşmek istiyorsan önce anahtarı bul yazan bir not vardı. Gemma'nın anahtarı bulmasına yardım edebilir misiniz? İşte burada. Gemma kapıyı anahtarla açtı ve şifre isteyen başka bir kapıyla karşılaştı. Kapıda bir not vardı. seksen sekiz tuşu olduğu halde hiçbir şey yazamayan klavye nedir? Gemma'nın şifreyi çözmesine yardımcı olabilir misiniz? Şifre piyanoydu. Gemma'nın hiç parası yoktu. Cadı ona bir anlaşma önerdi. Bilmecemi bilirsen iksir için senden para almam. Ancak bilmeceyi çözemezsen sonsuza kadar hizmetkarım olursun. O yüzden iyi dinle. Bütünde iki ve çiftte dört, üçlüde ise altı görürsün. Ama sekizi dörtlüdür. Burada bulman gereken şey sadece bana uyandır. Ben neyim? Gemma bu bilmeceyi hemen çözdü ve iksirini aldı. Peki cevabın ne olduğunu siz bulabildiniz mi? Doğru cevap yarım. Gemma iksiri aldı, içti ve bir insana dönüştü. Buluşma noktasına gitmek için kullanabileceği üç yol vardı. Birinci yol, vampirlerin yaşadığı bir köyden geçiyordu. İkinci yol, ona aklını kaybettirebilecek zehirli çiçeklerle doluydu. Üçüncü yolsa sihri engelleyen ve daha önce yapılan bütün büyüleri bozan efsunlu bir ormanın içinden geçiyordu. Bu durumda Gemma sizce hangi yolu seçmeli?
Uh-oh.
Buradaki en güvenli seçenek ilki. Çünkü o gün hava gayet güneşli ve vampirler o sırada büyük olasılıkla uyuyordur. Rick ve Gemma, Üç Deniz Kızı adındaki bir restoranda buluştular. Fakat restoranın verandasında sadece iki tane deniz kızı heykeli vardı. Kafenin sahibi Victor bunun farkındaydı ve kolayca düzeltebilirdi. Ancak bunu yapmıyordu. Neden?
Bu onun iş stratejisiydi. Yoldan geçenler bu hatayı fark ediyor ve sahibine söylemek için restorana giriyordu. Sonra da çoğu zaman öğle yemeğine kalıyorlardı. Rick, polis merkezindeki dedektiflerden biriydi. Gemma ile akşam yemeği yedikleri sırada iş yerinden acil bir çağrı aldı. Yazlık bir konağın sahibi olan Jeff, hizmetçisinin kendisinden kurtulmak istediğini söylüyordu. Hizmetçi önceki gece ona tatlı olarak bir elma vermişti. Adam elmadan bir ısırık almış ve bayılmıştı. Ertesi sabah uyanır uyanmaz da polisi aramıştı. Bunun üzerine Rick ve Gemma suç mahalline gittiler. Hizmetçi her şeyi inkar etti. Gemma o sırada kime inanacağını bilmiyordu. Fakat Rick suç mahallini inceledikten sonra kimin yalan söylediğini hemen anladı. Sizce kim yalan söylüyordu? Hizmetçi mi yoksa konağın sahibi mi? Konak sahibi zehirli bir elma yediğini söylemişti. O halde bu olay önceki gün yaşandıysa elmanın şimdiye kadar kararması gerekirdi. Lakin gerçek hiç de öyle değil. Yani adam elmayı polis gelmeden biraz önce ısırmış olmalı. Gemma'nın bu ipucunu fark edememesinin nedeni ise kendisinin karada yaşamıyor olmasıydı. Rick ve Gemma bir ayçiçeği tarlasında piknik yapmaya karar verdiler. Ancak orada yanlış olan bir şey vardı. Bunun ne olduğunu tam olarak söyleyebilir misiniz? Rüzgar bulutları sağa doğru sürüklüyor ama her nasılsa ayçiçekleri sola doğru sallanıyor. Bu imkansız bir şey. Gemma tarlada uyuyakaldı. Uyandığı zaman Rick'in gitmiş olduğunu fark etti. Etrafa bakındı ve kötü bir elf gördü. Elf ona, "Deniz kızı, erkek arkadaşını zindana kapattım. Onu bir daha görmek istiyorsan bulmacamı çöz. Kırmızı, mavi, mor ve yeşil olabilirim. Bana hiç kimse, hatta kraliçe bile ulaşamaz. Ben neyim?" diye sordu. Gemma'nın Rick'i kurtarmasına yardım edebilir misiniz? Doğru cevap gökkuşağı. Elf, Gemma'yı gizli laboratuvarına götürdü ve kıza, "Erkek arkadaşını klonladım. Artık ona ihtiyacımız kalmadı. Şimdi onu alıp eve götürebilirsin. Maalesef hangisinin gerçek Rick olduğunu hatırlamıyorum. Fakat onu benden daha iyi tanıyor olmalısın," dedi. Gemma'nın bu adamlardan hangisinin Rick olduğuna karar vermesine yardım eder misiniz? Bu adamın üç parmağı var. Bu Rick'in dişleri bir insanınkilere kıyasla çok sivri. Bu Rick'in kaşları yok. Bununsa kulakları sivri. Demek ki bu içlerindeki tek insan. Elf, Rick'i Gemma'ya geri verdi ve birlikte Elf'in laboratuvarından derhal çıktılar. Yağmur yağmaya başladığı için eski korkunç bir kaleye saklanmaya karar verdiler. Binaya girince güzel bir fıskiye gördüler. Rick ve Gemma o sırada yalnız olmadıklarını o zaman anladılar. Kalede bir sürü hayalet vardı. Peki bu hayaletlerin tam sayısını tahmin edebilir misiniz?
Bu resimde yedi tane hayalet var. Hayaletlerden biri fıskiyenin içinde saklanıyor. Ancak şuradaki adam bir hayalet değil. Çünkü ayakları var ve ter döküyor. O bu kalenin sahibi. Kalenin sahibi Rick ve Gemma'ya resim koleksiyonunu gösterdi. Koleksiyonda kendisinin gurur duyduğu eski ve pahalı bir parça da vardı. Bu bir on altıncı yüzyıl ressamının yaptığı bir resim. Bana babamdan kaldı ve ona da babasından kalmış. Bu şekilde kuşaklardır ailede, dedi. Fakat Rick resmin gerçek olduğuna inanmadı ve kalenin sahibine yalancı dedi. Neden? Şu plastik bardağı görüyor musunuz? on altıncı yüzyılda böyle bir şey yoktu. Bir süre sonra yağmur durdu ve kaleden ayrılmaya karar verdiler. Ancak kapı ortadan kaybolmuştu. Kalenin sahibi çok öfkeliydi ve onlara üç tane kurtuluş yolu sundu. Birinci kapının ardında alev alev yanan bir tünel vardı. İkinci kapının arkasında tehlikeli ve kızgın yılanlar duruyordu. Üçüncü kapının arkasındaysa bir kara deliğe açılan bir geçit vardı. Bu durumda Gemma ve Rick hangi kapıyı seçmeli? Birinci kapıyı. Çünkü havuzdaki suyu ve bu raftaki vazoları kullanarak yangını söndürebilirler. Rick ve Gemma sahile gittiler. Çünkü yirmi dört saatlik büyü bitmek üzereydi. Gemma'nın deniz krallığına geri dönmesi gerekiyordu. Derken kötü cadı bir anda ortaya çıktı ve "Siz çok sevimlisiniz, ayrılmanızı istemiyorum. Bilmecemi çözebilirseniz Gemma'yı sonsuza kadar bir insan yapacağım," dedi ve sordu. Bir balonu patlatmadan nasıl delebilirsiniz? Ne düşünüyorsunuz? Rick bilmeceyi anında çözdü. Bakalım siz çözebilecek misiniz? Bunu yapmanın doğru yolu ilk olarak balonun havasını boşaltmaktır. Gemma bir insana dönüştü. Rick gerçekten çok mutlu oldu ve hemen onu bir tatile davet etti. İkili havalimanına gitti. Fakat birdenbire şık bir kadın bağırmaya başladı. Birisi onun son derece pahalı çantasını alıp kaçmıştı. Bunun üzerine Rick çabucak harekete geçti. Son bir saattir etrafta dolanan üç şüpheli yolcuyu gözaltına aldı. Rick ve havalimanı güvenliği kameraların görüntülerini izlediler. Ne yazık ki sadece olaydan beş dakika önceki görüntüleri bulabildiler. Peki buradaki suçlu kim olabilir?
Şuradaki adamdı. Yaşlı kadının çantasının büyük görünmesinin nedeni ceketini içine koymuş olmasıydı. Ayrıca çalınan çanta bu kızın çantasına da sığmazdı. Gemma, Rick'le birlikte mutlu mesut yaşayıp gidiyordu. Fakat bir gün deniz kızı kardeşinden bu kartı aldı. Bunun üzerine Gemma dehşete kapıldı.
Oh no!
Her şeyi bıraktı ve kız kardeşini kurtarmak için geri döndü. Ancak oraya varınca kız kardeşinin güvende olduğunu gördü. Sizce kardeşi nasıl kurtulmuştu? Resimdeki bu tiyatro perdelerini görüyor musunuz? Bu deniz sakinleri için bir gösteriydi. İşte bu her şeyi açıklıyor.